Merhaba sevgili öğrenciler. Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz veri toplama ve değerlendirme. Hazırsanız dersimize başlayalım. Veri nedir? Önce buna bakalım. Herhangi bir problem ya da bir konuyla ilgili sorular sorarak topladığımız bilgilere veri denir. Yani kısaca edindiğimiz, topladığımız bilgilere biz veri adını veriyoruz. Peki edindiğimiz bu bilgileri, topladığımız verileri nasıl gruplarız, nasıl düzenleriz? İşte bu konumuzda bunu öğreneceğiz. Edindiğimiz bu verileri çetele tablosu, sıklık tablosu, nesne grafiği, şekil grafiği ya da ağaç şeması kullanarak gruplayıp düzenleyebiliriz. Şimdi sırayla bütün bunları öğrenmeye başlayalım. İlk olarak çetele tablosuna bakalım. Topladığımız her veriyi çizgi şeklinde gösterdiğimiz tablodur çetele tablosu. Çetele, zaten çetele tutmak belki de daha önce duymuşsunuzdur. Biz bu çetele tablosunda verileri çizgi şeklinde göstereceğiz. Ancak çizgiler beşerli gruplandırılarak çizilir. Nasıl yapacağız bu çizgileri beşerli olarak? 4 tanesini şöyle yan yana çiziyorum. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4 ve beşincisini yan olarak yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çizgi, 5 tane veri yapmış oldum. Şimdi bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yine beşli bir grup olmuş oldu. Yani 5, 10. Bu beşerli beşerli gruplamak bizim tabloyu okurken okumamızı kolaylaştıracaktır. Şimdi gelin çetele tablosu ile ilgili bir örnek yapalım. Bir çiftlikte 6 inek, 4 koyun, 10 keçi, 12 tavuk vardır. Bu bilgileri çetele tablosuyla gösteriniz. Bize verilen bilgiler neler? Çiftlikte 6 tane inek olduğu, 4 tane koyun, 10 keçi, 12 tane tavuk olduğu bilgisi verildi. Bu bize verilen bilgileri tabloda göstereceğiz. Hangi tabloda? Çetele tablosunda. Baktığımız zaman tablo demiş, iki nokta üst üste koymuş ve çiftlikteki hayvanlar çetele tablosu dedi. Her tablonun bir ismi olmak zorundadır. Bu tabloda biz neyi göstereceğiz? Çiftlikteki hayvanların sayısını göstereceğiz. Peki nasıl göstereceğiz? Çetele çizerek, çizgiler çizerek çetele tablosu şeklinde göstereceğiz. Önce bize verilen hayvanları yazalım. Neler vardı? İnek, koyun, keçi ve tavuk.
Hayvanlarımızı yazdık. Yan tarafına ise hayvan sayılarını yazacağız. Ancak bu hayvan sayılarını biz çetele şeklinde göstereceğiz. Yani çizgilerle göstereceğiz. 6 inek dedi. 6 tane çizgi çiziyorum. Ne demiştik? Beşerli gruplayacağız önce. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir tane daha çizdim. 6 olmuş oldu. Bakın 5, 6. 6 ineğimi gösterdim. 4 koyun. O zaman 4 tane çizgimi çiziyorum. 1, 2, 3, 4. Grupluyor muyum? Hayır. Eğer ki böyle yan çizgimi yaparsam 5 tane koyun olmuş olur. O da yanlıştır. 10 keçi dedi. Yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Devam ediyoruz. 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bir grup yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci grubumu yaptım. 5, 10. 10 tane keçiyi çetele şeklinde göstermiş oldum. 12 tavuk dedi. Çizelim hemen 12 tane tavuğu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tavuğumuzu da çetele ile göstermiş olduk. Demek ki neymiş çetele tablosu ile ilgili bilmemiz gerekenler? Çetele dediği zaman çizgiyle göstereceğiz ve çizgileri beşerli gruplayarak çizeceğiz. Gelelim sıklık tablosuna. Sıklık tablosu ise edindiğimiz bilgilerin sayılarını yazdığımız tablodur. Direkt olarak karşılarına sayılarını yazacağız. Ancak sıklık tablosunu bizden direkt olarak istemez. Karşımıza sorular geldiği zaman büyük ihtimalle çetele tablosu şeklinde verecek bize ve çetele tablosundaki bilgileri sıklık tablosu şeklinde gösterin diyecek. Biz de şimdi onunla ilgili bir örnek yapalım. Yapılan araştırmaya göre 2F sınıfında 7 kişi vanilyalı, 6 kişi kakaolu, 4 kişi çilekli, 8 kişi limonlu dondurma sevmektedir dedi. Şimdi bize verilen bilgiler neler? 2F sınıfında bir araştırma yapılmış, sorulmuş bunlara hangi çeşit dondurmayı seversiniz diye. Öğrencilerden edinilen bilgilere göre bu sonuç ortaya çıkmış. 7 kişi vanilyalı, 6 kişi kakaolu, 4 kişi çilekli, 8 kişi limonlu. Şimdi biz bu bilgileri önce çetele tablosunda göstereceğiz. Daha sonra ise sıklık tablosunda göstereceğiz. Bakın tablomuzun ismi aşağıda yazılmış. Sevilen dondurma çeşitleri çetele tablosu. Burada çetele şeklinde. Diğer tablomun ismine bakıyorum. Sevilen dondurma çeşitleri sıklık tablosu. Burada ise sıklık tablosu şeklinde göstereceğim. Önce çeteleyi yazalım. İlk işimiz dondurma çeşitlerini yazmaktı. Yazalım. Vanilyalı, Kakaolu, çilekli ve limonlu. Çetele tablosu, çetele tablosunda ne yapıyorduk? Çizgilerle gösteriyorduk. Vanilyalı, vanilyalıyı seven kişi sayısı kaçtır? Bakıyoruz, 7 kişi vanilyalı dedi. 7. O zaman 7 tane çizgi çizeceğim. Yani çetele çizeceğim. Beşerli gruplamayı da unutmayacağım. Yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişi vanilyalıyı çetele şeklinde gösterdim. Kakaoluya geldik. 6 kişi kakaolu dedi. 6 tane çeteleyi çizeceğim hemen. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 4 kişi çilekli. Çilekliye hemen 4 tane çizgimi çiziyorum. 1, 2, 3, 4. 4 kişi çilekli. Limonluya bakalım. 8 kişi limonlu. Hemen çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Böylece çetele tablomuzu doldurmuş olduk. Şimdi bu çetele tablosunu sıklık tablosu şeklinde gösterelim. Hiç üstteki bilgilere bakmayacağım bu sefer. Direkt şuradaki tablodan yola çıkarak sıklık tablosunu dolduracağım. Dondurma çeşitleri dedi. Yine dondurma çeşitlerimiz aynı. Hemen hızlıca yazalım. Dondurma çeşitlerini yazdık. Şimdi kişi sayılarını yazacağız. Vanilyalı dedi. Bakın zaten gruplanmış. Ben bu gruplanmayı nasıl okuyacağım? 5 tane diye. Beşerli grupluyoruz çünkü. Bu bizim tabloyu okumamızı kolaylaştıracak bir yöntem. 5, 6, 7. Direkt sayısını yazıyorum. Çünkü sıklık tablosu direkt sayılarını yazdığımız tablodur. Kakaolu dedim. Yine 5 var burada. 5, 6. Çilekli. Hiç gruplanma yok. O yüzden tek tek sayacağım. 1, 2, 3, 4. 4 tane çilekli. Limonluya bakalım. 5, 6, 7, 8. 8 kişi de limonlu sevdi. Ne yaptık? Çetele tablosu oluşturduk önce. Daha sonra bu çetele tablosunu sıklık tablosu şeklinde de ifade ettik. Gelelim nesne ve şekil grafiğine. Nesne ve şekil grafiğini aynı sayfada anlatmak istedim. Çünkü bunlar birbirine çok benzer. Nesne ve şekil. İsimlerine baktığımız zaman nesne dediğimizde direkt olarak şekilleri çizilmiş, direkt olarak varlığın kendisi gösterilmiş anlamına gelecek. Şekil dediğimiz ise bizim çizdiğimiz üçgen olur, kare, yıldız, gülen yüz, bu gibi şekiller aklımıza gelecek. Şekil grafiklerinde genelde tabloda aynı şekiller kullanılırken nesne grafiğinde ise her bir ürün için, her bir başlık için farklı farklı oradaki isme ait olan nesneler, nesnelerin görselleri kullanılır. Şimdi tabloları inceleyelim.
İlk tablomuzun ismine bakıyoruz. Mağazada satılan ürünler şekil grafiği. Tablomuzun ismi mağazada satılan ürünler şekil grafiği. Ürünlerimize bakalım. Ürünler kazak, pantolon, şort, tişört, ceket. Şimdi bir de yan tarafta bize verdi ki ürün sayısı, yani kazakların sayısı, pantolonların sayısı, şortların sayısı, tişörtlerin sayısı, ceketlerin sayısı. Buradan baktığımız zaman kazak sayısını 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sayabilirsiniz. Ancak aşağıdaki not kısmını görmeden kesinlikle saymaya başlamıyorsunuz. Notumuz bize ne dedi? Her şekil iki ürünü göstermektedir dedi. Bir tane üçgen çizmiş olabilir ancak bu bir tane üçgen bize iki tane kazağın olduğunu ifade ediyor. Yani 2, 2, 2, 2, 2, 2. Her bir şekil iki ürünü ifade ediyor. O zaman benim bunu ikişer ikişer sayarak bulmam lazım. Önce kazağımızın sayısını bulalım. Şu yan tarafa yanına yazalım. Kazak sayısı ikişer ikişer sayacağım çünkü iki ürünü gösterdiği için 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane kazak satıldı demek ki. Pantolona bakalım. 2, 4, 6, 6 tane pantolon, 2, 4, 4 tane şort, 2, 4, 6, 8, 8 tane tişört, 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane de ceket satıldığını görüyoruz. Şekil grafiği çok kolaydır ancak burada dikkat etmemiz gereken yer aşağıda bize not verildiyse her şekilin kaç ürünü gösterdiği, kaç kişiyi gösterdiği. Eğer bunu okumazsanız hata yaparsınız. O yüzden önce şunu okuyup ondan sonra sayılarını hesaplamalısınız. Diğer bir grafiğimize bakalım, diğer bir tablomuza bakalım. Tablomuzun ismi mağazada satılan oyuncaklar nesne grafiği. Biraz önceki tablomuzda şekillerle göstermişti. Diğerinde ise nesnelerle, varlığın görselleriyle göstermiş. Oyuncaklar var, oyuncakların isimlerini yazdı ve oyuncak sayısı. Oyuncak sayısını göstermek için de bize görsellerin kendisini, nesnelerin kendisini koydu. Ne demiştik? Her zaman için aşağıda not varsa önce onu okuyoruz. Bize dedi ki her nesne 3 ürünü göstermektedir. Yani burada bir tane araba koymuş olabilir ancak bu bir tane araba bize 3 tane arabayı temsil ediyor. Burada da 3 araba, burada da 3, burada da 3 araba satıldı olarak biz düşüneceğiz bunu. O yüzden 3 ürünü gösteriyorsa üçer üçer sayarak bulabiliriz. Bakalım araba kaç tane satıldı? 3, 6, 9, 12.
12 tane araba satılmış bu mağazada. Ayıcığa bakalım. 3 ürünü göstermesi her ürün için geçerli olduğu için hepsini üçer üçer sayacağım. 3, 6, 9, 12, 15. 15 tane ayıcık satıldı. Bebek sayısına bakalım. 3, 6. 6 tane bebek satılmış ve uçağa bakalım. 3, 6, 9. 9 tane de uçak satıldığını ben bu grafiğe baktığım zaman anlayabiliyorum. Gelelim ağaç şemasına. En genel bilgiden başlayıp aşağıya doğru daha özel bilgilere doğru inen bilgiler arasındaki ilişkiyi görmemizi sağlayan şemaya denir. Ağaç şeması örneği verdi, inceleyelim. Kulüplerde de ana başlığımız, en genel başlığımız kulüpler. Kulüpler kendi arasında 3'e ayrıldı. 3 tane kulübümüz var. Bakalım, spor kulübü, satranç kulübü ve müzik kulübü. Kulüplerimiz 3 tane ama bu öğrenciler farklı farklı kulüplere katıldılar. Spor kulübüne katılanlar Aslı, Doğan ve Berkay. Satranç kulübüne katılanlar Dilek, Mert, Ecem, Kerem. Müzik kulübüne katılanlar Serhat ve Sıla. Ben bu tabloya baktığım zaman, bu şemaya baktığım zaman bütün öğrencileri görebiliyorum, değil mi? Bütün öğrencileri görebiliyorum. Kulüpleri görebiliyorum. Hangi kulüplerin olduğunu görebiliyorum. Kaç tane kulübün olduğunu görebiliyorum. Ya da müzik kulübüne katılanları görebiliyorum. Spor kulübüne katılanları görebiliyorum. Şemaya baktığım zaman bütün hepsini görebilmemi, aralarındaki ilişkiyi görebilmemi sağlıyor. Hadi gelin şimdi öğrendiğimiz bu tablolarla ilgili, şemalarla ilgili sorularımızı cevaplayalım. Bunlarla ilgili bir etkinlik yapalım. Dedi ki bize aşağıda verilen çetele tablosuna göre soruları cevaplayın. Önce tabloyu incelemem lazım. Tablom ne? En sevilen yemekler çetele tablosu. Demek ki bir araştırma yapıldı. Öğrencilere olsun, insanlara olsun sorular soruldu. En sevdiğiniz yemek nedir sorusu sorulup verilen cevaplara göre bu tablo oluşturuldu. Yemeklerimiz makarna, köfte, nohut ve ıspanak. Bunları seven kişi sayısı ise karşılarında çizgilerle yani çetelelerle belirtildi. Önce sayılarını yazmak soruları cevaplarken bize kolaylık sağlayacaktır. Makarnayı seven kişi sayısına bakalım. 5, 5 zaten gruplanmış ama siz istiyorsanız tek tek de sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 kişi makarna cevabını vermiş. Köfteye bakalım.
5, 6, 7. 7 kişi köfte sevdiğini söylemiş. Nohuta bakalım. 5, 6. 6 kişi nohut seviyormuş. Ispanak ise 1, 2, 3. 3 kişi ise en çok ıspanağı sevdiğini söylemiş. Artık kişi sayılarını biliyoruz. Buna göre soruları cevaplayabiliriz. Birinci sorumuz en çok sevilen yemek hangisidir dedi. Bakıyorum en yüksek sayıda olan en çok sevilendir. Buna göre 3, 6, 7, 12. 12 en yüksek sayımızdır. Yani makarna en çok sevilen yemektir. Cevabımız makarna. İkinci sorumuz en az sevilen yemek hangisidir? En az kişi bu cevabı verdiyse en az seviliyordur diyoruz ve en az kişi sayısı olana bakıyoruz. 3, o da ıspanaktır. Demek ki ıspanak en az sevilen yemektir. Üçüncü sorumuz nohut sevenlerin sayısı ıspanak sevenlerden kaç fazladır? Nohut sevenlere bakıyorum. Nohut sevenler 6 kişi. Ispanak sevenlere bakıyorum. Ispanak sevenler 3 kişi, kaç fazladır dedi. Yani 6 3'ten kaç fazladır? Kaç fazladır sorusunu cevabını bulmak için ben çıkarma işlemi yapabilirim. 6 eksi 3 diyorum. 6'dan 3 çıkardığımızda 3 kalır. Demek ki 3 kişi fazladır. Son sorumuz köfte seven kişiler ile makarna sevenlerin toplamı kaçtır? Köfte sevenlerle makarna sevenleri toplayacağım. Köfte sevenlere bakıyorum. Köfte 7 kişi. 7 kişi köfte seviyor. Artı dedim toplayacağım için. Makarna sevenlere bakıyorum. Makarna sevenler 12 kişi. 7 artı 12 diyorum. 12'nin üstüne 7 eklediğimiz zaman 19'dur. Demek ki ikisinin toplamı yani cevabımız 19. Çetele sorusu etkinliğimizden sonra şimdi ise şekil grafiği ile ilgili bir etkinlik yapalım. Grafiğimize bakıyorum, bize neyi gösteriyor? İkinci sınıfların öğrenci sayıları, yani sınıflarda kaç kişi bulunduğunu bize gösteren bir grafik. Sınıflarımız 2A, 2B, 2C, 2D, 2E. Öğrenci sayılarını ise bize yıldızla belirtmiş. Ne diyorduk biz? Not kısmını unutmuyoruz. Özellikle şekil ve nesne grafiğinde buna bakıyoruz. Notumuz bize dedi ki her şekil 4 öğrenciyi göstermektedir. O zaman ben bu yıldızları dörder dörder sayacağım. Bakalım 2A sınıfına 4, 8, 12, 16, 20, 24. 2A sınıfında 24 öğrenci vardır diyorum. 2B sınıfına bakalım. 4, 8, 12, 16. 2B sınıfında 16 öğrenci vardır. 2C sınıfına geldik. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 2C sınıfında 28 kişi vardır.
2D sınıfına bakıyoruz. 4, 8, 12, 16, 20. 2D sınıfında 20 kişi. 2E'ye bakalım. 4, 8, 12, 16 ve 2E sınıfında 16 kişi olduğunu görüyoruz. Tablomuzda bu sayıları yazmadan sorulara geçmeyin. Önce bir tabloyu inceleyin. Direkt olarak sayılarını yazın. Daha sonra sorulara geçin. Öteki türlü her seferinde baştan bu yıldızları saymak zorunda kalırsınız. Bu da soruyu çözmenizin süresini uzatır. Çok uğraşmış olursunuz. Birinci sorumuza bakalım. 2C sınıfında kaç öğrenci vardır? Yazdık zaten, biliyoruz. 2C sınıfı 28. Bakın hemen cevabımızı yazdık. 28 öğrenci vardır. İkinci sorumuza bakalım. Hangi sınıfların öğrenci sayıları eşittir? Eşit olana bakalım. 24 başka yok. 16. Bakın 2B 16. 2E'ye bakıyorum, bir tane daha 16 var. 2E de 16. Demek ki 2B sınıfı ile 2E sınıfının öğrenci sayıları birbirine eşit. Yazalım. 2B ve 2E eşittir. Üçüncü sorumuz. 2D sınıfındaki öğrenci sayısı 2B sınıfından kaç fazladır? 2D'nin öğrenci sayısına bakalım. 2D'nin 20 öğrencisi var. 2B sınıfının 16 öğrencisi var. Yani 20 16'dan kaç fazladır? Üzerine sayarak da bulabilirim, çıkarma işlemi yaparak da bulabilirim. Çıkaralım. 20'den 16'yı çıkardık. 4 cevabını bulduk. Demek ki 4 kişi daha fazladır. Dördüncü sorumuz. Bu okuldaki ikinci sınıfların toplam öğrenci sayısı kaçtır? Bütün öğrencilerin toplamını soruyor. Demek ki benim buradaki bütün sayıları toplamam lazım. Toplayalım. Şuraya yazalım. 2A sınıfında 24, 2B sınıfında 16, 2C sınıfında 28, 2D sınıfında 20 ve 2E sınıfında 16 öğrenci var. Hemen şuraya da artı işaretimizi koyalım, toplayalım. 4 ile 6'yı topladım. 10, 8 daha 18, 6 daha 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 2 bir daha 3, 2 daha 5, 2 daha 7, 1 daha 8, 2 de eldemiz vardı 10. 10'u yazdım. Cevabımız 104 çıktı. Demek ki ikinci sınıfların toplam öğrenci sayısı 104'tür. Evet sevgili öğrenciler, şimdi ise sıra sizde. Size bir grafik verdim. Bu grafiğimiz satılan çiçek sayısı nesne grafiği. Tablomuzu incelemenizi istiyorum. Çiçeklerimiz ve sayıları.
Unutmayın, not kısmını okuyorsunuz. Not kısmını okumadan sayılarınızı bulmaya çalışmayın. Peki sorumuz ne? Bu çiçekçide kaç tane papatya satılmıştır? Kaç tane papatya satıldığını bulup aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.